Merhaba arkadaşlar. Şimdi de Unreal Engine'da yine Bluetooth Blueprint komutlarından Greater Equal, yani büyük eşit komutunu bakacağız. Boş bir third person shooter template'inde hemen Open Level Blueprint'imizi açıyoruz. Şimdi arama kısmına büyük eşit yaptığımızda ya da Greater Equal yazdığımızda bu komuta ulaşırız. Büyük eşit ya da Greater Equal'i seçtiğimizde büyük eşit komutuna ulaşırız. Büyük eşit komutumuz bizden wildcard alıyor. Yani mantıklı olan bir şey alıyor. Neler aldığını zaten buradan belli. İşte byte, integer, boolean, timespan ve date time structure alıyormuş. Neyse, şimdi biz ilk başta bunu yine bir boolean tarafında bir de matematiksel olan işte integer, float tarzı bir şeyde bakarız. Burada float var mıydı? Convert pin. Evet, float var. Şimdi bunu A, buna B dersek A B'den büyük ya da eşit durumuna bakacak ve bize bir true, yani true ya da false, hani evet, büyük eşit ya büyük ya da küçük ya da küçük eşit tarzı bir şey söyleyecek. Yani bunun doğru mu yanlış mı olduğunu söyleyecek. Yani A B'den büyük eşit midir? Büyük eşitse, büyük ya da eşitse true, büyük ya da eşit değilse de false çıktısını verecek bize. Bunu biz test yapabilmemiz için tabii ki biz bunu branch'ta bakacağız. Yani bizim kod diliyle if else komutu Unreal'da branch oluyor. Bunu da hemen keyboard E diyerek de E tuşuna bastığımızda pressed, E tuşuna bastığımızda bu komutlar çalışsın. Bunun hemen çıktısını da print string ile bir de Ctrl D yapıp bundan bir tane de aşağıya alacağım. False'a bırakacağım. Bunu ne yapacağız? Evet, büyük veya eşit diyecek. Bu da hayır, büyük veya eşit değil diyecek. Hayır, büyük ve eşit değil. Tamam. Şimdi ilk başta boolean'dan da başlayalım. Mesela bunu true diyelim. Hatta true 1, Ctrl D, bunu da false 0 diyelim. Çünkü true false doğru yanlış, evet hayır ya da 1 0 olarak da düşünülebilir. Ya da true false olarak düşünülebilir. Ama true'nun matematiksel değeri 1'dir. False'un da matematiksel değeri 0'dır. Sonra compile yapıp bunu true'ya true'sunu işaretliyoruz. Bunu direkt otomatikman get true, false'u da get false olarak çekip bunları verdiğimizde Şimdi true 1 ise bakın bu false da burası tikli değil. 1 ve 0 olarak düşüneceğiz biz bunları. Bu boolean değerlerini. 1 büyük veya eşit midir 0'a? Evet, büyüktür. O zaman compile yapıp save yaptığımızda geldiğimizde başlatıp E'ye bastığımızda evet büyük veya eşit cevabını alırız. Tamam. Hemen gelelim. Şu false'ı silip true'dan bir tane daha alalım. Verelim. 1 büyük veya eşit midir 1'e? Evet, eşittir. O zaman yine biz ne alırız cevap olarak? Tabii ki evet büyük veya eşitten cevabını alırız. Yani true çıkar şuradan. Tamam. Zaten bunu false'ları da aynı. False false verirsek 0 büyük müdür? Büyük veya eşit midir 0'a? Evettir. Ancak 0 büyük müdür birden dediğimde büyük ya da eşit midir birden? Hayır alırız. Yani şunu biz false verdiğimiz zaman yanlış şeyi seçtim. Şuradan geç seçip buraya verdiğimiz zaman şimdi false 0'da 0 büyük veya eşit midir 1'e? Hayır değildir. Hemen bunun da bir cevabına bakıp bunları bitirebiliriz. Bakın hayır büyük veya eşit değil diyor. Okey. Şimdi bunlar böyle. Bir de matematiksel olarak şeylere bakalım. Buna sayı 1 diyelim. Düz rakam olması için integer seçeceğim. Daha bir sebebi yok. Bunun da sayı 2 diyelim. Compile. Sayı 1'i get'le aldım. Sayı 2'yi get'le aldım. Compile yapınca düzeldi. Şimdi sayı 1'imiz 0, sayı 2'miz 0. Ne çıkacak buradan? Sayı 1 yani 0 büyük veya eşit midir 0'a? Evet. O zaman doğru cevabı çıkar. Evet, büyük veya eşit çıkar. Ama biz kalkıp örnek olarak sayı 1'e mesela 10 verelim. Sayı 2'ye de 20 verelim. Şimdi o zaman ne olacak? 10 büyük veya eşit midir 20'ye? Hayır değildir. O zaman cevabımız false, yani hayır değildir çıkacak. Hayır büyük veya eşit değildir çıkacak. Ama bizim sayı 2'miz de 10 olsaydı, sayı 1'imiz çünkü 10'du. Sayı 1'imiz 10, sayı 2'miz de 10. Compile yaptığımızda, çalıştırdığımızda evet büyük veya eşit diyecek. Çünkü iki sayımız da bizim eşit. Büyük eşit konusu da böyle.
Bir de şunları istersek şu da var. Bunları direkt convert pin'e dönüştürebiliriz. Mesela integer yaptığımızda hiç değişken bağlamadan buradan da ya da bir tanesi değişken bağlarız. İşte buradan mesela 20 yaptık, 25 yaptık. Bunu da işte atıyorum 24 yaptık. 25 büyük veya eşit midir 24'e? Evet. Cevabımız yine true çıkar. Yani evet büyük veya eşit çıkar. Aynı şekilde şunu bir tanesine reset deriz. Buradan istersek de boolean ya da bu şuna bir tane seçeriz. Mesela byte seçeriz. Ona göre işlem yaparız. Anlatacaklarım bu kadar. Greater equal, hani büyük eşit komutu da bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.